Evet değerli dostlar, memleketimizin her köşesi ayrı bir güzel. Yeter ki toprağımıza, yani bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkalım. Ee, size daha önce de bildirmiş olduğum gibi Türkiye'de ve dünyada şu anda sanal bir kıtlık e, senaryosu oynanmakta. Bu kıtlığı bozacak olan biziz dedik. Bunu da kanıtlamak için arazilerimizi geziyoruz, çiftçilerimizle muhabbet ediyoruz. Öncelikle şu anda e, Türkiye'nin can damarı Çukurova'dayız.
Evet.
E, Kadirli'deyiz, Osmaniye Kadirli'deyiz ve çiftçimizle beraberiz. Önce sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Evet, ben e, Kerimli Köyü'nden daha önceki muhtarım.
Hı hı.
İsmim Fatih Peker.
Evet.
Bura Akçasaz. Yaşar Kemal'in tam kitap yazdığı yer, İnce Mehmet romanını yazdığı yer burası.
Maşallah. Aha. Evet.
Bu köy. Ee, buralar e, topraklarımız çok verimli toprak. E, fakat daha önceden bilinçsiz e, kalsiyumlu gübreler kullanıldığı için bu topraklarımızda sürekli katman oluşmuş.
Evet. Çoraklaşma var.
Çoraklaşmadan ziyade katman oluşmuş.
Aha.
Artık sert tabakalar oluşmuş.
Evet.
Sert tabakalar olduğu için suyu tabana geçirmiyor. Alt tarafa inmiyor.
Hı. Hı hı.
İnmediği için yüzünde kalıyor ve e, mahsulü boğuyor.
Evet.
Ama e, bilinçli e, çiftçilerimiz artık burada çoğaldı. Onun için e, uygulamayı doğru yaptıkları için e, doğru ürün alabiliyorlar.
Hı hı. Şimdi şöyle diyeceğim. Biz sizle tanıştığımızda bir iddiamız oldu. Dedik ki siz dedik önder çiftçisiniz.
Evet. Evet.
Hocam biz size bir numune gönderelim.
Evet. Evet.
Bu numuneyi topraklarınızda kullanın.
Evet.
İddiamız e, normal mahsulün iki katı mahsul alacağınızı iddia ettik.
Evet. Evet.
Ve e, bunu dedik uygulamalı sizin uygulayarak bilinçli bir çiftçi olduğumuz için ve Türkiye'nin örnek bir bölgesi Çukurova'da olduğumuz için Türkiye'ye yön verecek bilgiler sizde olacağını bildiğimiz için biz sizi seçtik ve size bir numune gönderdik.
Evet. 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 Evet.
Bu numuneyi aldınız, kullandınız, ne yaşadınız?
Evet. Ben daha önce zirai ilaç bayi, ova tarım, ee, sizin gönderdiğiniz grup deltalar diye aldım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Azot, fosfor, potasyum ve magnezyumlar ekli olarak ben bunu e, biberde, domateste, narda, bal kabağında, mısırda denedim bunları.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Yani az bir bölgede olsa denedim.
Onun bir özelliği var. Organamineral gübre diyoruz biz ona.
Evet, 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 geleceğim oraya.
Onu Leonardit'le kaplıyoruz. Onu dipnot bildireyim. Heh.
Geleceğim oraya.
Tamam.
Yani bu e, Leonardit bütün içinde magnezyumların olduğu bir e, gübredir.
Hı hı.
Fakat e, Kalsiyumlu topraklarda kireçlenme olduğu için topraktaki sizin bize vermiş olduğunuz magnezyumları toprak alamıyor, topraktan alamıyor mahsul.
Evet.
Onun için bunu yukarıdan takviye yapıldığında çok harika bir e,
İşleme başlıyor.
ürün elde ediyor.
Tabii, toprak işliyor çünkü.
Ürün elde ediyor. Çünkü toprak kabarıyor.
Hı hı.
Hem hümik asitle hem de e, granül olarak yapmış olduğunuz gübreyi e, ben denedim.
Evet.
Çok güzel bir şey. Çok harika. Hatta fazla atmışım.
Hı.
Yani öncekilere bakaraktan biraz fazla uyguladım.
Biz üçte bir diyoruz.
Evet.
Normal attığınız gübrenin üçte bir oranında atacaksınız.
Evet.
Bu da ne demek?
Ben ben fazla attım ve bütün <laughs> balkondaki biberlerin hepsini yaktı.
Gübreden tasarruf demek. He. He.
Yani oradan gücünün e, çok yüksek olduğunu tespit ettim. E, size biraz önce de gösterdim. Yer çamurdu, gidemedik.
Hı hı.
E, Mısır'ı e, gördünüz.
Evet. Evet.
Yani uzak da olsa gördünüz.
Evet.
Benim uyguladığım yer yani en az otuz kırk santim e, diğer mısırdan yüksek.
Diğer mısırdan yüksek.
E, evet.
Verim olarak da bunu aynı oranda göreceksiniz zaten hasat döneminde.
Evet, zaten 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 kendini belli ediyor e, şimdiden renk olarak da e, ürünün e, beden olarak da beden kalınlığı olarak da kendini gösteriyor. E, harika bir ürün olduğuna ben kendi kanaat geldim. Yani bir e, zirai ilaç bayi olarak e, gördüm ben bunu yani.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz aslında bir şey anlatırken hayali bir şey anlatmıyoruz.
Evet.
Yaptığımız tek şey toprağı tanıyoruz. Toprağın isteklerini biliyoruz. Bitkiyi tanıyoruz. Bitkinin taleplerini biliyoruz.
Evet.
Bu taleplere göre doğru ürünü yapıyoruz. Şu anda Leonardit dediğimiz malzeme üç milyon yıl önce tektonik hareketlerle toprak altında kalan ağaçların fosilleridir.
Evet. Evet.
Bu fosilleri biz toprak altından çıkartıp bunu işleyip içinde yüzde doksan altıya varan organik madde var.
Evet. Evet. Evet.
Doğru ürünü aldığınız zaman bunu işleyip bundan hümik asit yapıyoruz.
Evet.
Bu hümik asitin içerisinde ekstradan mikro elementler ekliyoruz.
Evet.
Yani humik, fulvik. Humik toprakta var olan potasyumu çözerek diğer mineralleri de kökün rahat almasını sağlıyor.
Evet. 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 Evet.
Onun haricinde e, fulvik de yapraktan verdiğinizde yaprağın arka taraflarında stomalar var.
Evet. Evet.
Yapraktan verdiğinizde bu stomalardan alır ve bitkiyle kök arasında iletişimi sağlar.
Evet.
Bitkinin klorofilini çalıştırır ve meyve doluluk oranını artırır.
Evet. Evet. Evet.
Mesela burada iki ise üçe çıkartır şeyi.
Evet.
Başı, şu koçanı.
Koçan.
Ne olur? Verim oranı asgari yüzde seksen artar.
Evet.
Şimdi öyle olunca Çukurova toprakları dünyanın en verimli toprakları.
Evet.
Şimdi biz bize yazılan senaryoyu
Şurayı düzelteyim. Ee, normal bu mısırlar yeniyle oynanmış ve tek koçandırır.
evet.
Eski baba dede mısırlarında ne kadar toprak güçlüyse o kadar mısır koçan çıkartır.
Hı hı. Doğrudur. Doğrudur.
Onun için ben burayı düzelteyim, arkadaşlarımız yanlış anlamasınlar.
<laughs> Doğru, doğru söylüyorsun.
Burada e, tek koçan var.
Tamam. Şimdi
Bazen bazen e, çift koçan çıkarır, çıkarır fakat büyütmez.
anladım. Şimdi bu işte
Büyütmez. İştahlı olduğunu gösteriyor onu.
bu iştahlı olduğunu gösterir. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bize yazılan bir senaryo var.
Evet.
Küreselciler tarafından.
Evet.
Yani kıtlık senaryosu.
Evet. Evet.
Oysa insanoğlu kendini bilirse, toprağını bilirse, emeğini bilirse, doğru şekilde doğruyu doğru şekilde uygularsa kıtlık senaryolarını biz ters yüz ederiz.
Evet. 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 Evet.
Bunu da Allah'ın izniyle sizin gibi önder çiftçilerle, işte Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki çiftçilerle birlik olup el ele verip yüksek mahsul elde ederek bu bize yazılan senaryoyu ters yüz edeceğiz Allah'ın izniyle.
Ben size şunu öneririm. Bu üretmiş olduğunuz ürünü devletin desteğiyle her çiftçimiz bir, iki dönüm, üç dönüm, beş dönüm bir yerde deneyip seneye bunun şeyini görecektir.
Evet.
Yani ee, evet, evet uygulama sahasını, fakat çiftçilerimiz herkesin bu işe yetişemediği için e, pek inanmaz.
Uygulama sahaları oluşturduk. Hı hı. Evet.
Sebebi de şudur. Türkiye'de herkes ben hümik asit üretiyorum, ben bunu üretiyorum, ben bunu üretiyorum.
Maalesef.
Çiftçimiz bıkmış artık yani bundan.
Yani maalesef. Yani bir kök merdiven altı işte sadece bir kazanın içinde karıştırmakla.
Yani evet, evet, bunda evet bıkmış bundan, bundan bıkmış.
Hı hı.
Ee, onun için kendi uygulamasını kendi yaparsa devletin desteğiyle yani büyük çiftçilere versin. Ne olacak yani bir torba, iki torba, üç torba, beş torba versin ve görsün.
Hı hı.
Gördüğünde hakikaten, hakikaten neyin ne olduğunu olacak.
Evet.
O zaman zaten dünyaya satarsınız siz bunu.
Evet. Yok, satmada sorunumuz yok elhamdülillah ama amacımız satmaktan ziyade Türkiye'yi, çiftçileri doğru şekilde yönlendirmek.
Evet. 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 Evet.
Yani bir e, sezon e, mücadele veriyorlar.
Evet.
O sezonun sonunda hasattan gerçekten istedikleri neticeyi alıp ekonomik olarak onlara katkı sağlamak.
Evet. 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 Evet.
Tabii ki biz yapmış olduğumuz üründen sattığımız zaman e, karşılığını bedel olarak alıyoruz ama tek başına bizim e, bedel almamız değil.
Evet.
Hep beraber bu bedeli karşılıklı, yani mahsule verdiğimizde mahsulden, bunun mahsulün dilinden e, almamız lazım ve e, hepimiz kalkınmamız lazım.
Evet. Evet. Her ne kadar, her ne kadar, her ne kadar böyle yani gübrede olsa, e, Nasıl beslersen besle.
Bu mücadeleye vermemiz lazım. Hı hı.
Normalinde Cenab-ı Allah belirliyor. Hava yani.
Evet, tabii, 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 tabii.
Hava ve iklim belirliyor bunu.
Ona, ona şey yok, ona şey.
Hava ve iklim belirliyor.
Ama ne diyor? Kulum sen diyor emek ver, tevekkül et.
Tabii ki.
Tevekkül ya Allah de. Ama sen mücadeleni doğru şekilde verdikten sonra tevekkül edebilirsin.
Tabii ki. Evet. Evet.
Aksi takdirde o tevekkül olmuyor.
Evet. Konuştuğumuz, konuştuğumuz yani iklim normal gittiği zamanlarda e, bunu göreceksin.
Evet.
Ama e, bir afet olur. Çok yağmur yağar.
Ona diyecek bir şey yok.
Veyahut yağmaz. Veyahut susuz kalmıştır.
Dolu vurur.
Susuz kalmıştır.
Don olur.
Hastalık olmuştur.
Evet.
Don olmuştur. Yani bunlar alternatif. Konuştuğumuz e, evet normal şartlarda e, ekilen, normal hava şartlarında büyüyen mısırlar için geçerlidir.
Normal şartlarda olabilecek. Evet. Evet.
Onun için e, kimse e, yanlış bir şey anlamasın. Ben de e, Enver Bey Kadirli dermiş ama ben ilk defa karşılaştık. Bugün sabah misafirim oldu. Kahvaltı yaptık beraber.
Allah razı olsun.
E, duyarlı oldukları için evet çok
Ve arazileri gezdik. Ve sizin memnuniyetiniz bizi ziyadesiyle memnun etti.
çok çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bir talep üzerine gönderdik, uyguladınız, sonuçları gördünüz.
Evet. Evet. Tabii bizim bunda bir kazancımız yok. Herhangi bir kazanç amaçlı değil. Yani ben e, seviyorum araştırmayı.
Hı hı.
E, araştırmayı sevdiğim için geldi. Ürünü de uyguladım ve e, tabii sizin zamanınız kısıtlı olduğu için bir bölümüne gittik.
Evet.
Şimdi e, biz e, balkabağı ektik Kozan'da.
Hı hı.
E, üç bölgede.
Evet.
Bir bölgesini dolu vurdu.
Hı hı.
E, sizden Mısır'a gittik. Çamur olduğu için giremedik.
Evet. Hı hı.
E, sonra bizim köyümüz bura, bizim evimiz, e, kendi arazimiz.
Evet. Maşallah.
E, buraya geldik.
Ne güzel.
E, sizinle e, bir memnuniyet yaşandı.
Ne güzel. Ne güzel. Evet e, arkadaşlar, e, vermiş olduğum bilgiden dolayı değerli hocam teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah e, gelecek zamanda Çukurova, Kadirli tüm bölgemizde e, güzel çalışmalara imza atacağız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
E, ve bu bölgelerin kalkınması, çiftçilerimizin kalkınması bizi memnun eder, ülkemizi memnun eder.
Evet.
E, ve bu bize yazılan senaryoları, yani kıtlık senaryolarını biz çiftçilerimizle el ele verip, tabii ki şu anda bir kriz var.
Evet.
Ne var?
Evet.
Mazot pahalı, gübre pahalı, ondan sonra emek pahalı ama e, mücadele edilirse bunlar aşılmayacak şeyler değil.
Evet.
Ben şunu söylüyorum, gübre pahalı diyoruz mesela.
Evet.
Bizim vermiş olduğumuz reçeteyi uyguladığı zaman çiftçi gübreyi üçte bir oranında
Tarlayı da tamir etmiş olacak.
heh, kullanacak. Üçte bir. Ne oldu?
Evet.
Gübreden tasarruf yaptık. İki, sulama olayında sulamayı normalde e, aralıklarını kısaltı, şey yapacak, uzatacak.
Evet.
Yani şu tarlayı üç günde bir suluyorsa on günde bir sulayacak.
Evet.
Bu neden? Hümik asitin e, kendi ağırlığının yirmi katı su tutma kapasitesi olduğu için toprakta vermiş olduğum suyu absorbe ediyor.
bağlıyor ve güneş doğduğunda kökü nemli tutuyor.
Evet.
Aynı zamanda organik değeri yüksek olduğu için organik değeri olmayan toprak işlemez.
Evet.
Organik değeri yüksek olduğu için toprağın işlemesini hızlandırıyor, potasyumu çözüyor ve toprakta var olan makro ve mikro elementleri doğru şekilde kök tarafından alınıp köklenmeyi hızlandırıyor.
Evet.
Köklenme güçlü olunca doğal olarak bitkinin gelişimi de hızlı oluyor. Yani işin anatomisi bu.
Evet.
Bunu doğru şekilde biz çiftçilerimize anlattığımızda sulamadan tasarruf, gübreden tasarruf, emekten tasarruf, bunların üst üste koyduğum ve gelirden artış.
Evet. Evet.
Şimdi tasarruf ettin, gelirden artış sağladın. Ne oldu?
Evet.
Sonuç aldın.
Doğru.
Ve o zaman çiftçi mutlu olur. Çiftçi mutlu olursa ülke mutlu olur. Ülke mutlu olursa hepimiz feraha erişiriz.
Zaten ben daha önce de daha önce de hep böyle söylüyordum.
Hı hı.
Diyordum ki yani bu e, Elbistan'daki bu Leonard işleyip bir fabrikaya dönüşse, yani herhalde şöyle tahmin ediyorum, doğru mu bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok büyük bir rezerv var burada.
Çok.
Yani Türkiye'ye Türkiye'ye yani elli defa yetecek bir, evet.
Şu anda biz bunun e, bunun raporlamasını yaptık. Bakanlığımıza da, Tarım Bakanlığımıza da sunduk.
Evet.
E, yaptığımız e, Ar-Ge çalışmasında, oradaki e, yaptığımız çalışmada rezervin dört nokta sekiz milyar ton olduğunu ispatladık ve bununla ilgili e, raporlama hazırlandı.
Evet.
Tarım Bakanlığı'na verildi. Tarım Bakanlığı'na ayrıca dedik ki bu tarım ürünü olarak e, yasalaşsın. Onu da raporladılar. Sağ olsun Tarım Bakanlığımız. Şu anda bu ürünümüz e, daha önce yüzde on sekiz K D V alınırken şimdi yüzde sıfır.
Evet. Evet.
Yani K D V'yi sıfırlattırdılar ve çiftçiye organik gübre olarak verilmesine karar çıkıyor torba yasayla ve çiftçilere bu e, önce algılamaları için bizim önderliğimizde e, bölge bölge gezerek insanlarımızı aydınlatıp e, işte e, şey bölgeler, uygulama sahaları oluşturup insanlara gösterip yapılan çalışmaları ve çiftçilerimizin doğrudan bunu alımını sağlayıp devlet de bunlara e, destekleme verecek.
Çok güzel. Evet.
Organik gübre kullandığı için bunda da mücadelemiz devam ediyor.
Evet.
İnşallah yakın tarihte Türkiye'de tüm çiftçilerimize ürünümüz ulaşmış olacak. Bu sayede de tüm çiftçilerimiz gerçek istediği kaliteli verime kavuşmuş olacak.
Evet.
Hocam size vermiş olduğumuz bilgiden dolayı bizi kırmayıp uygulama yaptığınız için e, hasreten teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Allah sizin gibi çiftçilerden razı olsun diyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun Enver Bey.
Kolay gelsin efendim.
Çok sağ olun. Çok.